Irmak'la tam 8 yıldır birlikteyiz. O benim her şeyim. Onu çok seviyorum.
Ay yok artık, hala mı?
Yok be, nereye? Alışkanlıktır o 8 yıl diye.
Hayır, gerçekten çok seviyorum.
Yok, yat, yat oraya, açı çıkarma başımıza yat. Açı çıkaracak başımıza ya.
Ama
Kaç para verdik koltuğa? Yat işte ya. Heh, söyle.
bir problem var.
Zührevi bir şey mi?
Hayır.
Ama erkek erkeğe konuşuyoruz burada. Çekinme benden. Hani başka ne bileyim bir dalgada bir şey, bir ten uyuşmazlığı.
Hayır hocam.
Ha?
O evlenmek istiyor. Aslında ben de evlenmek istiyorum. Ama bir türlü o adımı atamıyorum.
Tamam, sıkıntı yok o zaman ya. Çözülür yani. Ha, ne yapalım? Kız arkadaşın gelsin. Bir de bir onunla görüşelim. Gerisini hallederiz değil mi?
Hallederiz.
Sizce bağlanma problemim olabilir mi?
Yok be oğlum. Gelsin dediğim gibi bir ziyaret etsin bizi. Onunla bir görüşelim. Tamam mı?
Irmak mıydı?
Irmak.
Aklınıza gelebilecek birçok ünlünün kuaförüyüm ben. Herkes bana gelir, beni çok severler ve herkese tavsiye ederler.
Sorun ne peki? Yüklü bahşişler yük mü olmaya başladı?
Ya, yok, bahşişler gayet iyi, şükür.
Yani takipçi sayınız mı çok gelmeye başladı? Artık ilgiye dayanamıyor musunuz bu kadar? Nedir yani problem o zaman?
Problem eskiden sırma gibi saçlarım vardı benim. Fakat
<laughs> Bir şey <laughs> kaçtı mı?
döküldüler.
Anlıyorum, anlıyorum. Evet, bir şey soracağım. Kelin merhemi esprisi sıkça yapılıyor mu size?
Yani yüzüme yapmıyorlar fakat böyle saçlarıyla benle böyle dile gelmiş gibi böyle dalga geçiyorlar. Sanki yüzüme yüzüme kahkaha atıyorlar.
Kim peki onlar?
Özellikle Burak Özçivit ve Kıvanç Tatlıtuğ'un saçları.
Aynen.
Lepiska lepiska.
Evet, onlar çok kışkırtıcı olabilir ya, tahmin ediyorum.
Öyle öyle.
Evet, artık ya çıldırıyorum. Ya bu saçlarını yaparken böyle fön çekerken bu kökünden kesmek istiyorum usturayı alıp.
Kes!
Kes kardeşim. Ne olacak ki? Senden kıymetli mi? Kes lan! Kökünden kes!
Keseyim değil mi?
Tamam lan kes! <laughs>
Kökünden keseyim mi?
Kökünden kes.
Evet.
Evet, keseyim.
<laughs> Kökü onlar da sonuçta çıkar yani değil mi? Kes!
Yine keserim.
Yine kesersin.
Kesersin.
Yine keserim. Kökü onlarda zaten.
Çak lan ona. <laughs> İşte bunu. İyileştin. <laughs> Evet. Evet. Evet, isim neydi?
Vallahi Mustafa ama bazıları saksafoncu çocuk diyor.
Tamam. Yüzüstü yatalım şimdi.
<laughs> Şaka lan şaka dayı ya.
Saf ya canım.
Tatlı çocuk.
Ay, saksafon mu çalıyorsun sen?
Yok abi trompet ama anamla babam benim makine mühendisi biliyor.
Ha, sen kimlik bunalımı yaşıyorsun.
Yok abla ya, yaşamıyorum bunalım bunalım. Eskisi gibi trompet çalamıyorum ben.
Birincisi ablamı, İkincisi nasıl yani çalamıyorsun?
Ya bizim bir abi vardı. Okula gelip gidiyordu. Namussuz çok nameli küfür ediyor biliyor musun? O zaman güzel çalıyordum bak.
Ne oldu sonra abi?
O abi gelmiyor artık. Biz onunla Ben Fero biraderi gibiydik. Şimdi çok yalnızım.
Sen tamam boş ver onları. Hadi öttür bize saksafoncu çocuk çal bir şeyler.
Aynen oynak bir şeyler şöyle papiçilo falan. Jomolokko falan varsa o da olur bak.
Çalıyorum abi. Olmuyor.
Yok yaparsın yaparsın ya, yap bir daha bir dene belki şeydir.
Yine olmadı.
Dur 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 tamam bak bana. Bak bitir git.
Nasıl abi?
Bitir git buradan. Ağlıyor hala. İndirim diye ağladın zaten bir ton. Dombili yürü.
Çok yalnız.
Sakso... Allah'ım ya.